Merhaba arkadaşlar. Şu anda pratik bir web sayfası hazırlamayı göreceğiz. Sağ tuştan yeni klasör diyerek ilk işim benim bir klasör yaratmak olmalı. Web sayfam 2 diyeyim. Evet, çünkü buradaki tüm dosyalarımın toplu halde bir yerde olması gerekir. Sağ tuştan yeni, buradan Microsoft PowerPoint sunusu. İsmini, ilk sunumun ismi her zaman index olur. Daha sonra biz bunu HTML olarak kaydedeceğiz arkadaşlar. Evet, burada boş bir sunu ekleyebiliriz. Buradan boş veya temalardan herhangi bir tema seçebilirim. Buradaki çok farklı temalar var. Kullandığınız programa özgü farklı temalar bulmak mümkün. Evet, hangisini seçelim? Şunu mu seçelim? Önümüzdeki gelecek. Evet. Hayal kurmak her zaman iyidir. İyidir. Hayallerim yazıyorum. Hayallerim. Buraya kendi adınızı yazabilirsiniz. Evet. Şu anda buradan hemen boş bir sayfa yaratabilirim. Düzenden boş diyerek boş bir sayfa yaratmak mümkün. Buraya şu anda ben yazılarımı yazabilirim. Kendime özgü şekiller çizebilirim. Tablolar koyabilirim. Smart Art'tan ne yazalım? Piramit yazalım. Bir tane piramit diyelim ki bir piramitimizi, konumuzla ilgili bir piramitimizi koyduk. Şuraya başka bir tane slide yapıyorum. Buraya ne koyalım? Ekleden, şekillerden. Şu anda örnek olsun diye yapıyorum. Buradan içerisine yazı yazmak için ise sağ tuş yeni metni düzenle reklamlar. Bunu büyütebiliriz bildiğiniz gibi. Kararttım. Girişe girdim arkadaşlar ve buradan ben bunu 56 yaptım. Dolayısıyla şuradan böyle büyük yaptım. Bir sayfa daha yapayım. Buradansa ekle şekillerden şöyle değişik bir şekil yapayım. Ve bunun rengini de değiştirelim. İçerisine yazı da yazalım. Sağ tuştan bir yazı yazacağım. Bunun içerisine ana sayfa yazayım. Tabii ki bu daha farklı da olabilir arkadaşlar. Bunu buradan girişten birazcık büyütelim. 27 olsun. Ve şuradan da bir basıklaştıralım kendisini. Şöyle ana sayfa sembolü olsun burada. Kopyalıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Ana sayfa. Burada şekillerim veya şekillerim diyelim.
Şekillerim. Türkçe karakterleri kullanmamışım. Türkçe karakteri kullanabilirim tabii ki. Şekillerim. Evet. Bir tane daha aynısından yapıştırıyorum. Buraya da özgeçmişimdeyim. Özgeçmiş. Kendimize özgü bunu düzenleyebiliriz. Evet, ana sayfaya bir bağlantı vereyim arkadaşlar. Sağ tuştan ben buna bağlantıdan, bağlantı özellikleri çok güzel PowerPoint'te. Buradan hemen internet üzerinden bir adrese bağlayabilirim. Var olan bir web sayfasına bağlayıp, bakın taranan sayfalar, herhangi bir sayfaya koyabilirim. Klasörden bir başka sayfa seçebilirim. Burada gördüğünüz gibi bu belgede bir yere bağlayabilirim. Birinci sayfaya bağlıyorum ben ve tamamlıyorum. Şunu arkadaşlar sağ tuştan buna da bağlantı koyalım. Buradaki bağlantıya geldim. Bağlantıyı tıkladım. Bağlantıdan şekillerim dediğimde ikinci sayfaya bağlamak istiyorum. Özgeçmişimi de dışarıdan bir web sayfasına bağlayayım. Bağlantı dedim. Burada kendi web sayfama bağlıyorum ben bunu. Var olan bir web sayfası. Taranan sayfalar. Taranan sayfalar. Bir dakika. Buradan adresi yazabilirim. Www nokta küçük harf yazayım. Nazimetuncay.com. Evet. Bunu da kendi sayfama bağladım. İçerisini dilediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Şu anda kaydedelim. Normal kaydettim. Bir tane. Her zaman normal kaydetmeyi unutmayalım. Ve bunu normal kaydederken şuradan da kaydedebiliyoruz. Bu sayfanın ismini vermemiş miydik biz? Vermiş olmamız gerekiyor. İndeks diye kaydetmiş olmamız gerek. Farklı kaydet diyelim. Göz at diyelim. Web sayfam 2 var burada. Burada masa üstündeki biraz önce çıkmıştı. Web sayfam 2. Bakın gördüğünüz gibi şunu, evet. Farklı kaydet dediğimiz için üzerine kaydet. Kullanımda açık olduğu için farklı bir şekilde kaydetmemi istiyor. Peki farklı bir şekilde bir bakalım. İki tane mi açtık biz? Evet. İki tane açmışık gördüğünüz gibi. Buradan şu anda aynı isimde kaydedebilirim. Göz at dedim. Buradan masa üstünden web sayfam 2. Buradan şu anda bu isimde kaydedebilirim. Çünkü evet. Tamam. Peki şu anda normal PowerPoint yaptım ve birkaç bağlantı yaptım buradan. Bunu F5 dediğim zaman ben buradan sadece bağlantıları buradan bunu ilk sayfaya bağladığımı buradan da bağlantı verebilirim tabii ki arkadaşlar. Şuradan yine F5 diyeyim. Tabii ki o sunumdan başlatabilirim. Şunu şekillerim sayfasına koyduğumu göreceğim. Bu sefer de Slide gösterisini son sayfadan başlatayım. Geçelim, bu sayfaya geleyim. Slide gösterisi geçerli slide'dan. Evet, buradan başlattık. Buraya tıkladım arkadaşlar. Bunu ise internete bağlamıştık. İnternetteki web sayfasına bağlamıştık. PowerPoint olduğu için birazcık bazen zaman alabilir. Ama şu anda açılıyordur. Evet, gördüğünüz gibi şu anda benim internetteki sayfama bağlamış olduk. Bu PowerPoint ile ilgili işlemler. Evet, haydi web sayfası yapalım. Nasıl mı? Dosyadan farklı kaydet. Buradaki dosyaları ben eğer ölçeklenebilir vektörel grafikler olarak kaydedersem, yani SVG olarak kaydedersem web sayfası formatına dönüşüyor. Hepsini dışarı aktarmak istiyorum. Hepsini yapmak istiyorum. Tamam. Evet. Kapatalım ve bakalım arkadaşlar. Burada indeksin içerisinde gördüğünüz gibi 4 tane web sayfası oluşmuş durumda. Daha doğrusu SVG dosyaları oluşmuş durumda. Evet. Açtım. Buradan ben bunları açtıktan sonra SVG formatında görebilirim hepsini. Şurada bu SVG formatların önemi büyüyüp küçüldüğü zaman, gördüğünüz gibi arkadaşlar, büyüyüp küçüldüğü zaman değişmeyen internet dosyalarıdır. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.